Kazakistan'da bağımsızlığın otuzuncu yıl dönümü kapsamında farklı alanların en iyileri belirleniyor. Ülkenin en çok buğday üretilen bölgelerinden biri olan Akmola bölgesinde Köyüm Altın Beşiğim konulu konferans düzenlendi. Etkinlikte en iyi çiftçilere ödül verildi.
Kazakistan'da Köyüm Altın Beşiğim konulu konferans düzenlendi. Bilim adamları, çiftçiler ve bölge sakinlerinin katıldığı konferansta bölgede yapılan çalışmalar değerlendirildi. Bölgenin tarihini inceleme çalışmalarına yönelik planlar görüşüldü.
Мезетте ауылдың атаулары ескірген және де мынау совет үкіметі кезінен қалып қойған ономастикалық атауларды өзгерту туралы бастама жасап жатыр.
Konferansta bölge tarihine özel önem verdik. Çünkü bölgedeki birkaç köyün adı hala Rus dilinde. Bu köylerin adını değiştirme konusunu da ele aldık. Bu topraklar Altın Orda döneminde Büyük Ulus'un toprakları olmuş.
Сол жалғасы бойынша бұл мәселе жиналып.
O yüzden bilim adamları ve devlet yönetimiyle birlikte tarihi adlarını geri vermek gerektiğini düşünüyoruz.
Etkinlik kapsamında Kazakistan Ulusal Ziraat Odası tarafından bölgenin en iyi çiftçilerine ödül verildi. Konferansta konuşan çiftçiler başarı hikayelerini paylaştı.
Қатысып отыр. Оған біз жаңағы өз атымыздан осы тәуелсіздікке орай ауыл еңбегі үшін деген медалімізді бердік.
Kazakistan Ulusal Ziraat Odası olarak tarımcılarımızı ödüllendirdik. Tarım alanı Kazakistan ekonomisindeki en önemli alan.
Біздің өркенген қазақстандардың болашағына бағдарлама жасадық.
Kazakistan'ın tarım ürünleri yakın ve uzak yabancı ülkelere ihraç ediliyor.
Екі мың жиырма екінші жылға жасалатын іс-шаралардың келісім шарттары жасалды.
Konferansta tarımcılarımızla birlikte iki bin yirmi iki yılı için ortak eylem planı da hazırladık.